Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Ve aleyküm selam ve rahmetullah kardeşim.
Hüseyin Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Allah razı olsun.
Uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz elhamdülillah.
Rabbime hamd ediyorum. Elhamdülillah.
Hocam size bugün bazı fıkhi sorularımız olacak inşallah.
İnşallah. Buyurun kardeşim.
İlk sorumuzla başlayalım o halde. Birisine rukiye tedavi yapmak karşılığında ücret almanın hükmü nedir?
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bildiğimiz üzere rukiye Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yapmış olduğu ve ashabına da öğretmiş olduğu tedavi yöntemlerinden bir tanesidir. Resulullah aleyhisselam hem kendisine hem eşlerine hem sahabeden bazılarına rukiye yapmak suretiyle tedavi yapmıştır. Yani Ayetel Kürsi okumuş veya Fatiha suresi okumuş. Ayetel Kürsi'den sonra İhlas, Felak ve Nas sureleri okuyarak rukiye yaptığı varittir. Sünnette bunları biz okuyoruz. Hatta bazen suya okuyup onu hastanın üzerine serpmesi şeklinde de değişik rukiye tedavileri yapmıştır. Sahabiden bazı kimseler de bir kavme uğradıklarında Ebu Said el-Hudri hadisi olarak rivayet ediliyor. Bazı rivayetlerde de Ebu Said el-Hudri'nin bunu kendisi yaptığı rivayet ediliyor. Bir kavme uğradıklarında kendilerini misafir etmekten çekiniyorlar. Sonra kavmin başkanını bir yılan sokuyor. Ellerinden geleni yapmalarına rağmen tedavi başarıya ulaşmıyor. Sonra da sahabelerin yanına geliyorlar. Diyorlar ki sizin yanınızda herhangi bir şey var mı? Bizim liderimizi yılan soktu. Kendisini tedavi etmekten aciz kaldık. Kendilerini misafir etmeye yanaşmadıkları için de diyorlar ki siz bizi misafir etmediniz. Bundan dolayı bize bir ücret takdir etmediğiniz sürece biz size rukiye yani tedavi yapmayız diyorlar. Sonra onlar bazı rivayetlerde 30 koyun, bazı rivayetlerde 40 koyun üzerinde anlaşıyorlar. Ve sahabe o kavmin liderine Fatiha suresini okuyor. Bazı rivayetlerde 7 defa okuyor Fatiha suresini. Ve bu şekilde okuyunca o kimse sanki bir bağdan çözülüyormuş gibi şifa buluyor. Allah Teala ona şifa takdir ediyor. Ve koyunları alıp Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanına kadar geliyorlar. Kendi aralarında taksim etmeden önce İhtilaf ediyorlar. Resulullah Aleyhisselam'a geliyorlar. Diyorlar ki biz böyle yaptık. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana da bir pay ayırın ve kendi aranızda taksim edin diye buyuruyor. Bu hadis asıl itibariyle bu şekilde rukiye tedavisi yapmanın ve bunun karşılığında da ücret almanın caiz olduğunu gösteriyor. Bu noktada alimlerimiz değerlendirme yaptıkları zaman bu hadis üzerinde bazıları yapılan tedavinin neticesinde karşı tarafın tedaviyi bitirmesi, tedavi olması, şifa bulmasını şart koşuyorlar. Eğer bu şekilde olursa karşılığında istenilen ücret alınabilir diyorlar. Bazıları da yapılan emeğin karşılığı olarak, harcanan vaktin karşılığı olarak, verilen işte emeğin karşılığı olarak bir ücret alınabilir. Eğer alınan ücret okunan Kur'an karşılığında ya da yapılan dualar, zikirler karşılığında ya alınacak olursa bu durumda okunan Kur'an'a karşı veya yapılan okunan dualara, zikirlere karşı bir ücret almanın caiz olmadığını söylüyorlar. Sadece harcanan vaktin ve harcanan emeğin karşılığında kişinin bir ücret almasının caiz olduğunu söylüyorlar. Özellikle bu noktada istismar edilen bazı durumlara da dikkat çekmek gerekiyor. Seans şeklinde yapılıp işte 10 dakika bir şeyler okuyor, buna belli bir fiyat koymuş. 10 dakika biraz daha okuyor, buna başka fiyatlar koymuşlar. Bu şekillerde yapılması mesela ciddi anlamda şer'i olarak caiz olmadığını ifade ediyorlar alimlerimiz. Yapılanın ihlasla yapılmış olmasından durumu başka bir boyuta taşıyor şeklinde görüşlerini ifade ediyorlar. Yani rukiye tedavisi yapılması karşılığında belli bir ücretin alınması caizdir. Bu ücret eğer karşı tarafın işte şifa bulması, tedavi görmüş olması, artık hastalığından, sıkıntısından kurtulması şartına bağlıysa, istenen ücret, karşılıklı anlaşılan ücret neyse onun alınması caizdir. Eğer yapılan tedaviye karşılık verilen emek mukabilinde bir ücret alınıyorsa buna da makul bir ücret alınması gerekir. Makul ücretlerin dışına çıkıldığı zaman alimlerimiz rukiye tedavisinin bu şekilde ücret mukabilinde, özellikle de yüksek ücretler talep etmek mukabilinde yapılmasının caiz olmadığını ifade etmektedir. Dolayısıyla rukiye tedavisi yapan kardeşlerimize bizim nasihatimiz, onların Yaptıkları emeği karşılığında, harcadıkları vakitleri karşılığında ücret almaları, makul ücretler almaları caizdir. Fakat makul ücretler dışına çıkıldığı zaman, verilen emeğin veya harcanan zamanın dışına çıkıldığı zaman artık yüksek ve afaki ücretler talep edilmeye başladığı zaman bunun hem Allah rızası için yapılan bir tedavi olmaktan çıktığı hem de bu tedaviden alınacak herhangi bir neticenin sağlıklı bir netice olmadığını ifade ediyorlar. Burada dikkat edilmesi gerekenler de ciddi anlamda bu hususlardır. Özellikle rukiye tedavisinde ücret caizmiş diyerekten her türlü ücreti talep etmenin caiz olmadığını da bilmemiz gerekir. İnşallah bu hususlara dikkat edilirse şartları dahilinde ücret almakta bir beis yoktur inşallah.
Hocam diğer bir sorum, kabir ziyaretinde Yasin okumanın hükmü nedir?
Yine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kabir ziyaretinin de adabını bizlere öğretmiş. Biz kabir ziyaretiyle ilgili olarak bütün amellerimizi, bütün yapacaklarımızı sünnetten öğreniyoruz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den öğreniyoruz. Resulullah aleyhisselam belli bir dönem kabirlerin ziyaret edilmesini yasaklamıştı. Sonra da demiştir ki işte ben size kabir ziyaretini yasaklamıştım fakat şimdi ziyaret edebilirsiniz diyerek izin vermiştir. Kabir ziyaretinde de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizzatihi geldiğinde ilk önce bir dua okuyor. Esselamu aleyküm ya ehlel kubur ve inna inşaallahu bikum lahikun şeklinde. Bu duayı okuduktan sonra kabrin başına gelip işte selam verilmesi ve ölü için, yani kabirde yatan için dua edilmesi, onun için istiğfar edilmesi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den öğrendiğimiz şekillerdir. Bunun haricinde ne Resulullah aleyhisselamın sünnetinde, ne Allah Teala'nın kitabında, ne de bizim dört mezhebimizin muhtemet kitaplarında kabir ziyareti yapıldığı zaman Kur'an-ı Kerim okunması, özellikle Yasin suresi okunması şeklinde herhangi bir uygulama yoktur. Bu uygulama sonradan bazılarının yapa gelmek suretiyle yaygınlaştırdıkları ve bidat haline almış bir uygulamadır. Kaynağını Allah'tan ve Resulünden almayan hiçbir şekil ve uygulama Bizim için delil olamaz, bizim için muteber olamaz. Dolayısıyla insanların adet haline getirdiği, örfleştirdiği bir uygulamayı bizim sırf insanlar yapıyor diye, sırf birileri bunu uyguluyor ve devam ettiriyor diye yapmamız mümkün değildir. Bizler Allah Resulüne baktığımız zaman nasıl kabir ziyareti yapacağımızı ondan öğreniyoruz. Sahabeye baktığımız zaman ve diğer kendilerinden Allah razı olsun dinde gayretleri olan alimlerimizin, mezhep ulemamızın, müçtehitlerimizin eserlerine baktığımız zaman onların da yazdıklarında, açıkladıklarında böyle bir uygulama göremiyoruz. Dolayısıyla böylesi bir uygulamanın yapılması, kabrin başına gelip de Kur'an okunması, kabrin başına gelip de özellikle Yasin okunması sünnette varit olan bir şey değil. Bizim muhtemet kitaplarımızda var olan bir şey değildir. Dolayısıyla bunu bir bid'at uygulama olarak itibar etmeli ve bu hususta elimizden geldiği kadar hem kendimiz sakınmamız hem de etrafımızı sakındırmamız gerekiyor. İnşallah bizim de her hususta Allah Resulü'nü sallallahu aleyhi ve sellem ve onun sahabesini örnek almamız, onların yaptıklarını yapmaya gayret etmemiz, onların kaçındığı ve sakındığı durumlardan da sakınmamız gerekir. Cenab-ı Hak bu hususta hepimizin yardımcısı olsun inşallah.
Hocam diğer sorum, altının taksitle satılması caiz midir?
Altın, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bizzatihi hadiste zikrettiği ifadeyle peşin olarak ve mislen bir misil olarak satılması lazım. Yani verilen paranın miktarınca satılması gerekir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem "Ez-zehebu biz-zeheb vel-fiddatu bil-fidda yeden biyedin mislen bimislin." Yani faiz maddelerini açıkladığı hadiste altın altınla, gümüş gümüşle satıldığı zaman bunlar yeden biyet yani peşin olması ve mislen bimislin verilen paranın aynı miktarınca karşılığının alınması şarttır diye buyuruyor. Eğer bu şekilde olmazsa kesinlikle faiz durumu söz konusu olacaktır. Faiz durumu söz konusu olduğu zaman ne olur? Eğer taksitle altın satılacak olursa altının bir kısmının parası verilmiş, diğer kısmının parası verilmemiş olacağından faiz durumu ortaya çıkar. Bir kısmının önceden parasının verilip kalan kısmının da işte biraz sonra verilmesi veya birkaç gün sonra verilmesi fark etmez yani. Bu durumda da aynı şekilde hem yeden biyet şartı yerine gelmemiş oluyor hem de mislen bimislin şartı yerine gelmemiş oluyor.
Ben şimdi parayı sana vereyim, altını sen yarın bana ver şeklinde olursa da yine bu şekilde yapılan alışveriş caiz olmaz. Yani faize girilmiş olur. Bu durumda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yaptığı uyarı dikkate alınmamış olur. Dolayısıyla bizlerin altın alışverişinde diyelim ki 1000 liralık altın alacağız. Veyahut da işte 5000 liralık altın alacağız. Parayı peşin vermemiz ve 5000 liralık altının tam miktarını da elimize alıp alışverişimizi bitirmemiz gerekir. Eğer parayı şimdi verir, altını sonra alacak olursak bu yasaklanan kısma girer. Parayı bir kısmını verip bir kısmını sonraya ertelememizde, yani taksitle almamızda yine faiz sayılacaktır. Aynı durumu kredi kartıyla yapmamız da, yani işte taksitle kredi kartından çekildiği zaman da durum aynıdır. Yine faize girilmiş olur. Çünkü altın satın alınmasında veya altının karşı tarafa satılmasında işlemlerin mutlaka peşin olması ve parasının karşılığının tamamının alınması mutlaka farzdır, vaciptir. Bu hususta hiçbir gevşeklik gösterilmemesi gerekir. Aksi takdirde faize düşmek veya yapılan uygulamanın faiz olmasından dolayı haram işlemiş olmak an meselesidir. Bu noktada da elimizden geldiği kadar dikkatli olmamız gerekiyor kardeşim.
Evet hocam, bugünkü sorularımız bu kadardı. Katılımınız için Allah sizden razı olsun.
Allah cümlemizden razı olsun. Allah hepimize bilmediklerimizi öğretsin inşallah.